Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle beraber yeni bir seriye başlatıyoruz. Serimizin adı Cezalı Oyunlar. Bugün serimizin ilk bölümündeyiz. Serimizin ilk bölümünde spor... Neyse Minecraft gibi başladım.
Evet, spor yapacağız. Evet babacığım.
<laughs>
Peki kazanan 3 kişi yarışacağız.
Evet.
Kazanan bir kişi kazanacak, bir kişi kaybedecek.
Kazanan da kaybedeni bir tokat.
<laughs> Evet, kazanan gördüğünüz gibi şu boks eldivenleriyle kaybedeni dövecek.
<laughs> Sadece vuracak.
Hadi başlayalım. Evet arkadaşlar, şimdi 3 tane şeyimiz var.
Oyunumuz.
Oyunumuz. Oyunların nelerdi şu an? Söyle bakalım.
Barfix.
Evet. Gördüğünüz gibi arkadaşlar Barfix.
Barfix.
Başka ne vardı?
Mekik.
Mekik. Bir de ne vardı?
Şınav.
Şınav. Evet, önce Barfix'le başlıyoruz arkadaşlar. Ben başlıyorum.
Hadi. Hadi sen başla.
Evet. Evet Çağan. Ben başlıyorum. Biraz Çınar başlasın. Hadi Çınar başlasın.
Hadi.
Evet.
Ben de kameramanlık yapabileyim.
Hayır, hayır, hayır. Kameraya gerek yok. O zaten kendi kendini çekiyor arkadaşlar.
Evet. Ben de izleyeyim kameramı.
Evet.
<laughs>
Evet, başlıyoruz. Evet. Bir. Bir. Çok güzel.
O bir değil ki.
İki. Çekti çekti.
Ne?
İki. Üç. Harikasın.
Yok artık.
Dört. Şöyle. Beş.
5.
Altı.
7.
Yedi.
Oh, düşecek oradan.
Sekiz.
Annem bu videoyu izlerse.
9. Tamam. Evet arkadaşlar, 9 tane hemen sıra Çağan'da 9 yazalım Çınar'a.
Sen de.
Şöyle. Çınar'a barfix 9. Bravo Çınar, tebrikler.
Hadi beni kaldır. Bunu ben kazanırım.
Evet arkadaşlar, şimdi Çağan'ı kaldırıyoruz. Evet, maşallah oğlum, kaldıramıyorum. Kaç kilosun oğlum sen?
30, 34, 3, 1, 2, 3, 4, 5, 6, ay 7,
Kaldıramıyorum. Arkadaşlar kal. 1 2 3 4 5 6 tamam. 7 oldu mu?
9.
8'de kaldı.
Ya!
8'de kaldı.
Ya
Evet. Tabii arkadaşlar Çağan 8.
Ya artık. Ben kazanıyorum.
Evet.
Babam aldı.
Çağan'a 8 yaptık. Ben de acaba 6, 7 anca ama. Evet arkadaşlar, başlıyorum.
1,
1, 2, 3,
3
3, 4,
4, 5, 6,
4
5,
5
5,
6,
6
6, 7,
7
hadi 8,
8, 9,
8 9. Çınar'la aynı.
10,
10. Çınar'ı geçtim.
hayır atladı. Baba 10
11
11,
sayarız, 10 sayarız.
12
Baba 10 sayarız artık.
20, 13,
13
14,
14,
14
14, 15.
15. Hay.
Ya ya.
15. <laughs> Evet.
Hadi baba hadi.
Hadi. Evet arkadaşlar, şimdi şınava şeye başlayacağız, şınava.
Ben.
Şimdi kaldıralım. Evet Çağan.
İlk ben.
Evet, Çağan'ın başlıyorum babacığım. Hadi başla. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12, 13, 14, 15, 15 çok güzel.
2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12, 13, 14, 15. 15 lira bende.
Aa, kemiklerim.
Evet.
1, 2,
1, 2, 3, 4, 5,
Hayır, yere değdi.
5, 6, 8, 7.
6, 7, 8, 9, hayır 9, Çınar yok, hile yapma.
Ya ya. İyi.
10, 11, 12, 13, 14, 15, 17, 16, 17, <laughs> tamam.
Böyle. Hayır, bu çocuk besle. Hileci, hileci. Baba hile yapıyor. Hile yapıyor. Baba hile yapıyor.
Abim yüzünden, abim yüzünden.
Bak baba şöyle yapıyor, dur.
Ya baba abim.
Tam 18 sayıyoruz, 18.
Hayır ya.
Ya.
Bak baba şöyle.
Oğlum.
Çınar gel hile yapıyor şöyle.
Öyle mi?
Ben böyle yapıyorum.
Baba hile yapıyor. Bak 10 say.
Tamam baba saydı. Vallahi 20 bile yaptı ha tamam.
Hayır baba 20. Hilecilik yapmayın. Ben oyunu terk ediyorum. Başla beni terk.
Tamam dur. Kaç diyelim? 15. Tamam 15.
Hayır baba 10. Ben bak o 5 tane.
10 mu?
Be bak. O
Hakem benim. Tamam hile yok. Tamam mı? Dur baştan yapsın.
hile yaptı ama.
Tamam baştan yapsın. Tamam baştan.
Ama
Tamam bekle baştan hadi.
10 sayarım ya.
Bekle dur kamera çekiyorum. Bekle dur bekle bekle.
Hile. Hile.
Bekle.
Hepsi hile bunun.
Evet bekle şurada yakın ben çekeceğim. Bekle gel bakalım şöyle ha. Evet 1 2 3 4 5 6 7 8 9 10 11
Çınar boya tükürüyor, dökme. Hile. 5, 6, 7, 8, 9, 10.
13 14 10. Hayır bunlar sayılmaz Çınar, bunu şey yapıyorsun 15. Tam 15'te bitti Çınar, 15 yaptı.
Ne? Ya, aslında 14 ama neyse.
Evet arkadaşlar 15 Çınar'a 15 yazıyoruz.
Sen. Aslında az daha az ama neyse.
Çınar'a 15. Evet şimdi ben yapayım şuradan.
Hayır.
Kaç yapacağım sizce?
60, 60.
60 yapamam oğlum ya.
Hayır.
Evet arkadaşlar. Sayın.
1, 2, 3,
1, 3, 4, 5, 6,
6,
6
7,
7,
7 Çınar dur 7 8
8,
8, 9, 10,
9
10, 11, 12, 13,
11, 14, 15, 16, 17,
14 15
18, 19, 20, 21, 22, 23, 24, 25, 26, 28, 20, 28, 9, 30,
18, 19, 20, 21, 22, 23, 24, 25, 26, 27, 28, 29, 20, 30, 30, 41, 40 oldu.
Ha 30 oğlum 30.
Hayır ben yanlış saydım baba, 40 oldu.
30 30.
40.
Evet arkadaşlar, kendime de 30 yazıyorum.
Hayır, 34 normalde.
30 babam, 30 siz.
Şimdi mekik.
Çok, çok yoruldum ama. Şimdi mekik.
Mekik ustası geliyor.
Evet. Bekle dur Şahan, şu makineyi yakına getireyim. Evet. Hadi Çınar sen de bak şöyle. Evet. Bekle dur babacım. Öyle olmaz, ayaklarını getir şöyle.
Şöyle.
Getir ayaklarını benim ayağıma.
Tamam şöyle.
Evet. Arada sıkıştır, arada sıkıştır. Heh. Tamam şimdi çek bakalım.
5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12, 13, 14, 15, 16, 17, 18, 19, 20, 21, 22, 23, 24, 25, 26, 27, 28, 29, 30, 31, 2, 33, 34, 35, 36, 37, 38, 39, 40.
Ama kalkmıyor ki işte oğlum. Evet, bravo Çağan'a bir alkış. Çağan'a bir alkış arkadaşlar.
40 yaz.
Evet, Çağan'a 40 yazalım. Sen yaz Çağan kendine. 1. Bekle dur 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 Çınar dur. Şimdi gel babam. Şu gel şöyle ayaklarını şeyin altına koy gel. Şurada şeyin altına. Yatan şey. Şuraya babacığım, buraya buraya. Heh.
Buraya.
Evet, orada sıkıştır. Bekle Çağan seni bak. 1 2 3.
1, 2, 3.
Bekle yavaş. Yavaş. Tamam evet 3 4 5
Ben o kadar. 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12, 13,
13 14 15 16 17 18 20 21 22 23 24 25 26 27 40'ı geçmen lazım.
16, 18, 9. Baba ayağa kalktı.
28 29 30 31 32 33 34 35 daha devam eder 36 37.
Ayağa. What? 32 değil. Ayağa kalkmıyor ama.
Kalkmadı hadi.
Kalkıyor.
38 39 39 40 41.
Böyle ayağı havada. Baba hile, ayağı az önce böyle kalkıyordu.
Babacım kalkmıyor ya, görüyorsun yapıyorsun.
Ben hayır.
42 43.
Allah Allah, hile var, ben biliyorum.
Ne hilesi? Gel buraya gel. Gel, kaybettin. Evet arkadaşlar, Çağan kaybettiğini anlayınca.
O yüzden değil.
<laughs> Çınar.
Hadi ver baba ben de senin.
Çak.
Hadi sıra sende.
Evet. Abini getir, abini getir. Evet arkadaşlar, şimdi Çağan kardeşinin hile yaptığını söylüyor.
Hile yapıyor ki zaten.
Evet, o yüzden Meki'yi baştan başlatacağız. Çağan sen de bak gel. Dikkatli ol.
Hile yaptığını.
Evet Meki'ye gel. Şimdi ayaklarına ben basacağım. Evet Çınar başla.
Devam et. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 3,
1.
Devam et Çınar, Çağan.
Unuttum.
11, 12.
12, 13, 14. Hepsinde değişmiyor ki.
Çağan hadi say.
20, 21, 22, 23, 24, 25, 26, 27, 28, 29, 30, 31, 32, 33, 34, 35, 36, 37, 38, 39, 40, 41, 42, 43, 44, 45.
Devam et Çınar, devam et.
Ayağını havaya kaldırmış gördüm.
Daha ben ayağa basıyorum. Tamam, devam et. Say Çağan.
43, 44, 45, 46, 47, 48, 49, 50, 51. Hile yaptığı yerleri de saymadım ama neyse.
Tamam babacığım. Tamam. Sen saymaya devam et. Kaç?
60, 61, 62, 63, 64, 65, 70, 75, 80.
Abartma Çağan.
<laughs>
Kaç yaptı? Tamam. Yeter bu kadar. Kaç oldu?
Kaç mı?
60 değil mi?
Hayır.
Kaç?
Saydım.
Kaç söyle.
Düzgün.
Kaç yaptı?
49.
49 mu? Tamam hadi 49 yazalım.
Evet.
Gelin buraya 49 yazalım.
Aslında hileleri
Çınar'a 49 yazıyoruz.
saysam dur.
Evet, 49.
Hileleri saysam 35. 39.
Ve 100. Kazanan ben. <laughs> Abim kaybetti, dur.
Abim de bilecek.
Ver bana ver, hayır.
Ben kazandım.
Boş ver kendini.
Arkadaşlar gel Çağan.
3.
Şu anda dur, yapma öyle, kameranın karşısına gel.
Tamam.
Geç kameranın karşısına. Evet arkadaşlar, şimdi kazanan ve kaybedeni ilan ediyorum. Gel Çınar. Evet arkadaşlar. Kazanan toplam puanları da toplayalım. Gelin şöyle. Evet. 100, 130, 145,
400.
40, 55, 63, 49, 58, 63, 73.
Aslında 49 değil onun.
Evet. Arkadaşlar gördüğünüz gibi 145 puanla kazanan ben ve 63 puanla kaybeden Çağan. Evet arkadaşlar, gördüğünüz gibi Çağan kaybetti. Gel Çınar'cığım. Evet. Çınar ikinci oldu. Tamam mı? Öpücük. Evet, şimdi Çınar sen abini dövmemi izle. Ceza olarak gördüğünüz gibi arkadaşlar boks eldiveniyle kazanan kaybedeni dövecek dedik. Evet. Çok sert bir yumruk atacağım arkadaşlar. Birazdan Çağan'ın çenesi dağılacak. Evet. Şu anda ben kazandığıma göre Çağan'ın çenesini ne yapabilirim? Dağıtabilirim değil mi?
Hı.
Evet. Hazır mısınız?
Evet. Evet.
Evet arkadaşlar, hazır mısınız siz de?
Evet.
Çenene vurayım, çenene gel. Gel buraya gel.
Ağır şekilde vuruyorsun ya.
Evet arkadaşlar.
Ağır şekilde vuruyorsun.
Gel buraya gel. Daha bitmedi.
Gıdıklanıyorum.
Gel buraya.
Gıdıklanıyorum.
Evet, evet arkadaşlar, gördüğünüz gibi. Evet, evet, evet.
Gıdıklanıyorum.
Dur Çınar dur.
Gıdıklanıyorum.
Evet, evet. Tamam. Çınar sana ne oluyor? Dur. Evet arkadaşlar, gördüğünüz gibi.
Gıdıklandım seni. Gıdıklandım ya.
Evet, ben kazandım.
Gıdıklanıyorum. Gıdıklanıyorum.
Oo, tamam Çınar dur, sakin ol, sakin ol, tamam. Evet arkadaşlar, burada yarışmamız bitmiştir. Serinin devamını gelmesini istiyorsanız ne yapın? Ne yapın Çağan?
Abone olmayı unutmayın.
Evet, gel buradan, gel buradan anlat.
Evet, tabii ki de 10 abone olunca serisi devamı gelir.
10 abone mi?
10 like.
10 like mı?
1 like hatta.
Tamam, iyi bakalım arkadaşlar. Kendinize dikkat edin.
Evet. Görüşürüz.
Hoşça kalın. Kanalımıza abone olmayı unutmayın.
Ha, ilk başını 10 tane açım aldı. Bunu çekiyor valla. Kardeşler.
Evet. Çınar düşmana vurur gibi vuruyor. Tamam, tamam, tamam. Ayrılın, ayrılın, tamam, ayrılın. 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 Evet, ayrılın. Ayrılın. Evet arkadaşlar, tamam, ayrılın, yeter. Yeter Çınar, yeter. Evet. Arkadaşlar gördüğünüz gibi Çınar çok vahşi bir kaplan gibi, vahşi bir kaplan gibi saldırdı.
Bu ne ya, gıdıklandım. İlk baş vurduğumun ilk başını.
Tamam tamam, yeter yeter babam, yeter. Tamam oğlum, tamam. Tamam. Tamam.